Türkiye gündemine ilişkin konulara hiçbir zaman kayıtsız kalmayacağım demiştim. Hani disipline verilmek, savcılığa şikayet edilmek, bunlar benim çok umurumda olan şeyler değil. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz disipline verilmiştim. Biraz önce Yüksek Disiplin Kurulu'nda savunmamı verdim. Yüksek Disiplin Kurulu'ndaki savunmamda aynen şunu söyledim. Evet, benim Yüksek Disiplin Kurulu'na verilmem hukuki bir süreç. O anlamıyla usule uygun. Ben de sorumlu bir partili olarak gidip Yüksek Disiplin Kurulu önünde sözlü olarak savunma yapmak istediğimi söylemiştim. Bugün de bu savunmamı yaptım. Bizim MYK'mız da benim bu çıkışlarımdan rahatsız olan yandaş medya ve hükümetin bu konuyu alıp istismar etmesine, ki özür dilenmiş bir konuyu istismar etmesine, beni disipline vermek suretiyle o kötü niyetli kişilerin ekmeğine yağ sürmüş oldu. Yani ben böyle disiplin tehdidiyle, işte savcılığa verilme tehdidiyle, Türkiye'nin bekası ile ilgili konularda düşündüklerimi ve kaygılarımı söylemekten geri durmayacağım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumda. Aynı çizgim aynı şekilde devam edecek. Disiplin Kurulu bugün veya sonraki günlerde benimle ilgili uyarı cezası verebilir. Kınama verebilir. Geçici ihraç verebilir, kesin ihraç verebilir. Hepsine hazırlıklıyım. Bugün veya sonraki günler açıklanan kararda benim partimle ilişkim kesilirse sadece hukuki bağım kesilmiş olacak. Gönül bağım devam edecek. Atatürkçü, Türk milliyetçisi, laikliğe inanan, devletin laik olmasına inanan, inançlı bir Tanju Özcan olarak yoluma aynen devam edeceğim. Bana ceza verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Verilirse de o gafımdan olmadığını düşüneceğim. Hep ona inanacağım. Memleketin önemli konularında sessiz kalsaydım, sineyi millete dönün çağrısı yapmasaydım, o YouTube kanalındaki programdaki o cümleleri kesip montajlayıp yayınlayıp beni bundan dolayı disipline falan vermeyeceklerdi. Hiçbirimiz saf değiliz. Herkesin bir aklı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ben ihraç edilirsem herhangi bir siyasi partiye de katılmam.
İnandığım çizgide yolumu yürümeye bağımsız olarak devam ederim. Zaten böyle tekliflere de kapalıyım. Muharrem İnce benim geçmişten bu yana dostum, arkadaşım. Ama siyasal olarak birlikte yol yürümüyoruz. Herhangi bir, umuyorum öyle bir şey yapmazlar ama herhangi bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi ile hukuki bağım koparsa ben yoluma bağımsız olarak inandığım değerlerle yol arkadaşlarımla birlikte devam edeceğim.